Havaların durumuna bakalım. Her zaman olduğu gibi, her cuma olduğu gibi yine Dilek Çalışkan bizlerle birlikte. Hoş geldin Dilek.
Hoş buldum.
Yanacağız galiba dün ve bugün.
Osman, yine çöl tozunun, çöl sıcağının etkisindeyiz. Libya, Cezayir tarafından geldi bu sıcak hava dalgası. Bu yıl geçtiğimiz yıllara göre çok daha sık bu çöl sıcağının etkisinde kalıyoruz. Hani oldukça sık diyebilirim. Hani geçtiğimiz yıllarda bu kadar sık değildi. 2 haftada bir neredeyse geliyor ve pazar günü sıcaklıklar pik yapacak. En yüksek değerlerine çıkacak bu haftanın. Şimdi hemen kıyas yapalım, ortalamaları görelim. Mayıs ayı ortalama sıcaklığı İstanbul'un 22 derece.
Bakalım hemen.
Hani İstanbul niye ısınmadı diyor herkes ama zaten ortalaması 22 derece. Çok yüksek değil Mayıs ayının. Ama 34'e çıkacak, Ankara 33'e çıkacak, İzmir'in ortalama sıcaklığı 26 derece 37'ye çıkacak pazar günü. Diyarbakır'ın 26 nokta, aynen Temmuz gibi, hatta Temmuz ortalamalarının üzerinde 36'ya çıkacak Diyarbakır ve Samsun 27 dereceye çıkacak.
Bayağı Temmuz gibi.
Çok yüksek sıcaklıklar ama bu hava konforlu bir hava olmayacak. Neden? Zaten yeteri kadar polen var. Bir de bu havayla birlikte yoğun çöl tozu gelecek.
Evet.
İstanbul'a, Marmara'ya, Ege'ye özellikle, İç Anadolu'ya. Cumartesi akşamı, pazar günü daha da yoğun bir çöl tozu olacak.
Tam alerji havası.
Bunlar evet kum, kil parçaları taşıdığı için yani dışarı çıktığınızda hapşırık, öksürük, gözlerde yaşarma, birçok sağlık sorunları yaşayabiliriz. Konforlu, güzel bir hava olmayacak. Evet, sıcaklıklar yüksek, herkes kendini dışarı atmak isteyecek ama dediğim gibi öyle hani bizi rahatsız eden bir hava olacak. Pazar günü için konuşursak özellikle rahatsızlığı olanların, solunum yolu rahatsızlığı, bronşiti olanların, astımı olanların muhakkak maske kullanmasında fayda var. Peki yağış var mı hiç? Bugün çok dar bir alanda var. Nerede? Çorum, Kastamonu, Samsun'un, Sinop'un iç kesimlerinde, Erzurum, Kars, Ardahan tarafında bir öğleden sonra kısa süreli sağanak geçişi olacak. Peki sonraki günlerde durum ne? Pazar günü sıcaklıklar çok yükselecek dedik ama hemen ardından öğleden sonra Marmara ve Ege'ye, Ege'nin kuzeyine sağanak yağmur gelecek ve gök gürültüleriyle birlikte yağacak. Güçlü yağışlar olacak bunlar Osman. Öyle yine daha önceden bildiğimiz konvektif yağışlar olacak. Ve İstanbul'da da pazar öğleden sonra akşama doğru sağanak geçişi var ve pazartesi yağmurlu başlayacak.
Yağışa geçmeden istersen şu anın bir sıcaklıklarına da bakalım.
Evet, şu anda da zaten sabah saatlerinden itibaren çok yüksek bir şekilde başladı.
30 dereceye kadar bugün sabah saatlerinde olmasına rağmen
Zaten dışarıda olanlar o sıcak sıcak esen lodos rüzgarının farkındadırlar. Ve pazar günü daha da güçlü esecek, özellikle Ege'de. Hani Egeliler Bu nedir bu hava diyeceklerdir.
Akşam da pat soğuk.
Akşam öğleden Ege'ye daha geç gidecek. Pazartesi birden sıcaklıklar İstanbul'da da 20 derecelere düşecek. Özellikle yağışla birlikte hava daha serin olur. Neydi? Pazar günü rahatlıkla denize girmek isteyen girebilir. Çünkü öyle bir hava var. Deniz suyu sıcaklığı henüz yüksek olmasa da. Sonra pazartesi tekrar mont, isteyen mont giyebilir, trench coat ya da hırkalara geri dönüş yapacağız. Ve önümüzdeki hafta bol bol yağış var. Mayıs ayını zaten çok yağışlı geçiriyorduk. Birçok noktada İstanbul'da, Karadeniz'de, işte Marmara'da, Ege'de hep sağanak geçişleri olacak ve kuvvetli yağışlar, olumsuzluk yaratabilecek yağışlar olacak bunlar. Güneydoğu'da sıcaklıklar düşmeyecek, hatta salı günü daha da artacak. Yani Güneydoğu batıya göre daha farklı. Çünkü o Basra alçak basıncından etkilenecek. Orada sıcaklıklar yüksek kalmaya devam edecek. Önümüzdeki hafta İstanbul'da kısım kısım hep yağmur göreceğiz. Her gün tabii aynı yoğunlukta, aynı uzunlukta değil. Bazen çok kısa olacak.
Hava da soğuk ama.
Sıcaklıklar yeniden Mayıs ortalamasına doğru düşecek. Ortalaması neydi? 22 idi. İşte 20, 22, 23, 24'lerde seyredecek önümüzdeki hafta.
Çok da düşük değil yine.
Tabii çok düşük değil Mayıs ortalamalarında ama tabii bu yağmur yağdığı zaman ve akşam saatlerinde üşüten bir hava olacak. Çünkü rüzgar Poyraz'a dönecek. Bu pazar en sıcak günümüz. Yani son zamanların en sıcak havası bu pazar.